Aşağıda verilen grafiklerde iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında Aydın ilinde yetiştirilen incir, zeytin, kestane, çam fıstığı miktarlarının dağılımı gösterilmiştir diyor. E, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi gösterilmiş. E, iki bin on dokuz yılında kırk beş bin ton, iki bin yirmi yılında elli dört bin tondur. Zeytin üretimi nedir diyor bize. Şimdi bakalım, e, kırk beş bin tonumuz neye karşılık geliyor? üç yüz altmış dereceye karşılık geliyor. E, bakın şöyle bulabiliriz. dokuza e, böldüğümüzde yani kırk dereceye karşılık ne gelecek? beş bin gelecek. yüz altmış dereceye karşılık nedir? dört katı olduğu için yirmi bin tondur değil mi? E, iki bin on dokuzdaki. Peki şimdi e, iki bin yirmi yılına bakalım. elli dört bin e, ton üç yüz altmış dereceye karşılık geliyor. Burada da bakın on sekize bölelim yirmi dereceyi bulalım. on sekize böldüğümüzde yirmi derece üç bine karşılık. yüz kırk derece nedir? yüz kırk derece e, bunun yedi katıdır, yirmi bir bindir değil mi? Ne kadarlık bir artış var? E, artış ne kadar artış? Artış bin değil mi? bin ton. Ne kadar da yirmi bin tonda bin tonsa yüzde kaçtır? Şimdi yirmi bin, e, bin, yirmi binin kaçta kaçı? yirmide biri değil mi? yüzün yirmide biri kaçtır? beştir. O halde yüzde beşlik bir artış vardır. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.